Kızım bu halde böyle eve gidersen Mualla teyze her bir şey anlar benden söylemesi.
Biliyorum. Ne yapayım ama elimde değil.
Bize gidelim. Yüzünün gözünün şişinsin. Dinlen sonra gidersin ha. Anne! Anne! Evde misin? Kız yoklar gel gel. Kız donmuşuz dışarıda. Şimdi ben bir çay yaparım. İçimiz ısınır. Al bunları giy üşütme. Bir şeyler yapalım diyorum. Kafanı dağıtmak için yarın, öbür gün, sonraki gün. Hiç fark etmez. Hayalin neyse onu yapalım. Ne dersin? Oo Nazlı Hanım. Sizi de iki saniye boş bırakmaya gelmiyor ha.
Pardon canım, dalmışım.
Hmm, belli belli. Bayağı derinlere dalmışsın. Bak diyorum ki bir liste yapalım. Hani pişmanlıklarım olmasın diyorsun ya. Onun için. Söyle bakalım ne olsun isterdin?
Bilmem ki. Babamın gülmesini isterdim. Adam hep üzgün.
Heh Nazlı, en zorundan başladın. Kız Refik amcayı gıdıklasam gülmez vallahi. Sen ne istiyorsun onu söyle. Bırak şimdi babanı. Kız hiç mi hayal kurmadın?
Ya kurdum tabii, kurmaz olur muyum hiç? Ama benim kurduğum hayal gerçekleşmesi imkansız.
Orası hiç belli olmaz. Hem ben sana en manyakça hayallerimi bile anlatmıyor muyum Nazlı? Bak benden sır saklarsan vallahi küserim, bir daha da konuşmam.
Aşık olmak istiyorum. Bana her şeyi unuttursun. Ondan başka her şey önemsiz olsun. Onunla evlenelim. Çocuklarımız olsun. Birlikte yaşlanalım istiyorum.
Bunca zaman birini beğendiğini bile duymadım. Nasıl birinden hoşlandığını biliyor musun bari?
Hii, biri var. Kız vallahi biri var. Sarışın mı, esmer mi, kumral mı? Arabası var mı? İlk nerede konuştunuz? Ay Allah'ım çok heyecanlı.
Dur, dur, dur tamam.
Allah rızası için söyle. Bak söylemezsen ölümü gör.
Tamam, tamam anlatacağım. Ben sana bugün başım döndüğü için bayıldım dedim ya.
Evet.
Aslında öyle olmadı. Yani başım döndüğü için bayılmadım. Ben bugün bir adamı kurtarmaya çalışırken oldu.
Ne? Vay anasını be. Kız demek neredeyse öldürüyorlardı adamı. Ay Nazlı, durdun durdun koskoca İstanbul'da eli silahlı mafyayı mı buldun aşık olacak?
E, kızım nereden çıkarıyorsun? Ben aşık falan değilim. Hem adam öyle mafyaya benzemiyordu. Belli ki düşmanları var işte.
Aa, adam hiç mafyaya benzemiyordu. Belli ki düşmanları var işte. Duyan da hayatını mafya gelini olarak geçirdin zanneder. Daha şimdiden adamı korumaya başladım. Bir de aşık değilim diyorsun öyle mi? Yani tamam annemin yanında terzi yamağı olabilirim ama ben de mürekkep yaladım. Dünya yüzü gördüm ben Nazlıcığım.
Ya ondan demiyorum vallahi. Aman İffet, biz zaten boşu boşuna konuşuyoruz. Adam beni hastanede bırakıp gitmiş işte. Ben onun gözünde sıradan, zavallı, börek satan bir kızım.
Aa, orada dur bakalım. Dünyalar güzelisin bir kere. Yüreğin de güzel. Kız adamın hayatını da kurtarmışsın. E seni beğenmeyecek adama Allah'tan belanı mı istiyorsun derler.
Kızım Atife teyze geldi herhalde. Sonra konuşalım şunları.